Herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çin'deki bilinmeyen icatları bakacağız. Aslında hepsi biliniyor. Ama işte böyle bugün sizlerle böyle bir video izleyeceğiz. Birazcık rahatlayacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayalım. Hadi başlayalım. Bu diş fırçası tutacağı. Bence yani fırçanın çıkın yani böyle oyuncağın ağzına sokma, midem bulanır. Bu ne? Taşınabilir masa. 2020'de çok lazımdı ama bence şimdi korona bitti falan. Güzel. Aa, mıknatıslı bir de. Örgü makinesi çok güzel. Beğendim. Güzel. Samuray kılıçının kılıç gibi ama şemsiye. Güzel, beğendim. Normal bir şey. Hiç de hoş değil. Ben beğendim ama yani böyle samuray kılıcı. Ay sineklik. Ay vallahi çok iyi olur. Bizim ev sivrisinek dolu yani. Bu sivrisineklere geçerliyse muhteşem bence. Ay bu kumaşın bluza nasıl duracağını gösteriyor. Muhteşem. Muhteşem bence. Orada kişinin yüzünü koyarlarsa muhteşem. Ay bu ne? Ay. Ay ay gösterecekler. Ay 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 midem bulandı. Ay. Bu ne? Ha bizde de var. Yani böyle her şeyi koyuyorsunuz içine. Böyle size böyle kesip kesip veriyor. Bakın biz de onun gibi böyle yapıyoruz. Hamur gibi yani. Güzel, bizde de var bundan. İcat değil ki bu. Aa, bizde de var yani, ben okula yani okul pandemi zamanında ben onu götürüyordum okula. Aşırı iyi. Bu ne? Gereksiz yani. Bence gereksiz cidden. Kardeş normal kalemlik al işte. Bitti durum. Şimdi kim bilir ne kadar para vermiştir. <laughs> Muhteşem ayna. Muhteşem ayna bence. Yani böyle bizim ayna çok fazla kırılıyor. Muhteşem bence. Bence gereksiz yani. Gereksiz. <laughs> Çok gereksiz. Böyle gülesim geldi. Böyle arkadan çıkartıyor ya. Yüzük ama şey açacak. Gereksiz. Kardeş bir tane büyüklerden al. Neden araba açıyorsun? Arabada açıyorsun.
Çinlerin icatları cidden gereksiz. Aa bak bu çok güzel. Beğendim. Bizim şarj aleti bozuluyor da. Bu ne? Küçük drill. Drill diyorum. Şeydi. Şeydi işte. İşte adını unuttum. Drill diyorum. Hani şu uçaklar var ya havada uçuyor. Allah'ım ya, adını unuttum. Drone. Drone, evet. Sanırım öyle adı. Saçma sapan bir suluk. Güzel, bu çocuklar için çok güzel. Bence bu gereksiz yani. Kim senin paranı çalar ki evde? Hem evde hem de yani gereksiz, gerçekten konuşacak bir şey yok. Gereksiz. Bak işte bu faydalı. Biz bundan arıyoruz zaten, bizim şey ahşap birazcık eski. Bizim apartman da eski. Bak bunu az önce gösterdiler ya. Kardeş. Bak bu da az önce gösterdiler. Bence aşırı gereksiz. Yapışmıyor da bile. Arkadaşlar, videomuz bu kadarmış. Umarım beğenmişsinizdir. Durar mısın? Umarım ben... Ay, konuşamadım. Ben neden hiç konuşamıyorum ki? Umarım beğenmişsinizdir. Böyle, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Öptüm hepinizi. Mutlu, sağlıklı günler dilerim.